Neden yaratıldık? Tarih boyunca sadece filozofların değil, tüm insanlığın üzerinde düşündüğü, kendine göre cevaplar verdiği bir soru. Elbette böyle bir soru sormak hepimizin hakkıdır. Doğuyoruz, büyüyoruz, yaşıyoruz ve sonunda ölüyoruz. Bu süre zarfında belirli rol ve eylemleri yerine getirirken dönüp dolaşıp her seferinde aynı soruyu soruyoruz. Neden yaratıldık? Bugün bu soruya Hristiyan inancına göre Kutsal Kitabın ışığında cevap vermek istiyorum. Hristiyan inancına göre insanın yaratılışı Tanrı'nın sevgisi ve onun iradesiyle bir anlam kazanır. Kutsal kitaba baktığımız zaman yaratılış kitabı bize Tanrı'nın insanı kendi suretinde, kendi benzeyişinde yarattığını bildirir. Yaratılış 1. bölüm 27. ayet şöyle yazar. Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Onları Tanrı'nın suretinde yarattı. Onları erkek ve dişi olarak yarattı. Bu ayet insanın Tanrı'yla özel bir ilişki içinde olduğunu ve onun karakterini yansıtması gerektiğini ifade eder. Bu insanın Tanrı'nın yaratılışında özel bir yere sahip olduğunu gösterir. Tanrı evrendeki tüm varlıklardan farklı olarak insanı kendine benzer bir şekilde yaratmıştır. Bu benzerlik insanın Tanrı ile özel bir ilişki kurabilme kapasitesine sahip olduğu anlamına gelir. Kutsal kitaba göre Tanrı mutlak iyilik, sevgi ve bilgelik kaynağıdır. Tanrı'nın bizi yaratma sebebi sevgi ve paydaşlık içinde var olma arzusundan kaynaklanır. Tanrı sevgi dolu doğası gereği sevgisini paylaşmak ve bu sevgiyi tecrübe edebilecek varlıklar yaratmak istemiştir. İnsanlar Tanrı'nın sevgisini alabilecek ve bu sevgiyi başkalarıyla paylaşabilecek kapasiteye sahiptir. Bu yüzden yaratılışımızın temelinde Tanrı'nın sevgisi ve bu sevgiye karşılık olarak verebileceğimiz bir paydaşlık ve birliktelik oluşturma isteği yatar. Tanrı'nın insanı yaratmasındaki temel amaç onun sevgisini ve iyiliğini yeryüzünde yaşamak ve yansıtmaktır. İsa Mesih'in öğretileri bu sevgiyi ve hizmet anlayışını derinleştirir. Matta 22. bölüm 37-39'da İsa en büyük iki emri şöyle özetler. Tanrın olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla ve bütün aklınla sev ve komşunu kendin gibi sev. Bu emirler insanın Tanrı'ya olan sevgisini ve bağlılığını gösterirken aynı zamanda birbirine karşı olan sorumluluğunu da vurgular. Ayrıca Tanrı'nın bizi yaratma amacı onun yüceliğini ve görkemini yansıtmak içindir. Kutsal Kitap bize Tanrı'nın görkeminin yaratılanlarda görünür hale geldiğini öğretir. Bizler Tanrı'nın karakterini, sevgisini, adaletini ve merhametini yansıtarak onun yüceliğini dünyaya gösterebiliriz. Tanrı bizi kendi iradesini ve karakterini yansıtan onun hizmetkarları ve elçileri olarak yarattı.
Bunun yanı sıra Tanrı'nın bizi yaratma amacı kendisiyle derin ve anlamlı bir ilişki kurmamız içindir. Tanrı bizimle bireysel ve toplumsal düzeyde bir bağ kurmak ister. Dua, ibadet ve hizmet aracılığıyla Tanrı ile iletişimde olabilir, onunla daha yakın bir ilişki gerçekleştirebiliriz. Bu ilişki hayatımızın anlamını ve amacını bulmamıza yardımcı olur. Tanrı bizi sevgisini paylaşmak, yüceliğini yansıtmak ve onunla derin bir ilişki kurmamız için yarattı. Bu gerçek yaşamımızın anlamını ve amacını bulmamızda bize rehberlik eder. Evet, Hristiyanlıkta insanın nihai amacı Tanrı'yla sonsuz bir yaşam sürmektir. Bu dünya geçici bir konaklama yeri olarak görülür. İsa Mesih'in ölümü ve dirilişi insanlara sonsuz yaşamın kapılarını açmıştır. Yuhanna 3. bölüm 16. ayet şöyle yazar. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Sonuç olarak dostlar, İnsan Tanrı'nın sevgisini yeryüzünde yaşamak, ona hizmet etmek ve onun yüceliğini yansıtmak için yaratılmıştır. Bu hem bireysel hem de toplumsal bir çağrıdır. İnsanın hayatı Tanrı'nın isteğine uygun bir şekilde yaşandığında gerçek anlam bulur. Başka bir soruda görüşmek üzere.